Sonra klavyesi geriye doğru.
Şimdi round için bakalım. Paerux roundda çok öndeydi. Belki de Allah Cem Jackson'a yardım etti yani, yapacak bir şey yok.
İlki, ilk defa. Sorunun yani toparlanma var ya.
Klavyesi de değişti Paerux'un. Bakalım ne durum olacak.
Ya Winners'ı bu tam bu noktada Winners'a da geçebiliriz istersen. Y K'nın.
Ben benim zaten Vezir Yavuz geldi bana. Muhtemelen edecekti.
Evet, Balrog'dan gene güzel bir rush. Fakat throw'la kesiyor Cody. Kendi kalkmak istedi. Olmadı. Focus attack. Dash olmadı.
Losers'a bak, Winners'tan daha canlı.
Vallahi.
Bir ultra. Gerçekten güzeldi. Overhead denemesi olmadı.
En güzel maçı kaçırdım, izleyecektim bunu var ya. Bütün roundların hepsi şeyde bitti böyle ilginç ilginç. Yüzde yirmiler kala böyle.
Güzel bir rush Balrog'dan, devam edebilecek mi? Düşürdü kombosunu. Bir overhead. Cody round'u alıyor. Cody sadece bir round uzaklıkta maçtan. Cody hızlı bir rush denemesi. Crossover. Balrog güzel defans yapıyor. Focus attack. Balrog yedi. Cody kombosuna devam ediyor. Güzel bir giriş. Balrog'dan cevabı gecikmedi. Cody tekrar cevabını verdi. Focus attack olmadı. Güzel bir E X. Balrog'dan cancel dash throw olmuyor. Cody de güzel defansına karşılık verdi Balrog'un. Throw denemesi olmadı. Balrog şu an zor durumda. Güzel bir dash, güzel bir combo. Belki acaba Balrog round alıyor. Durum gerçekten şu an bir bir. Gene güzel bir E X Cody'den. Throw denemesi olmadı. E X'ler.
Y K abi. Siz devam edebilirsiniz.
Çok güzel maçtı.
Cody throw'u tutturuyor. Bakalım. Şu an hala maç ortada. Güzel bir focus E X atak. Cody'den focus.
Güzel bir combo girişi Cody'den. Cevabı gecikmedi Balrog'dan. Combo droplandı. Focus attack ultra. Gerçekten güzel bir bitiş. Paerux gerçekten şanssızlığa
Vallahi bu abi ben
Kimle oynuyorum ben?
bok yoluna gitti resmen diyebiliriz.
Goki Wins abi.
Yavuz maçımız var ya. Pek ya.
O Cem Jackson mı geldi bana?
Nereye?
Ben zaten üç saat sürüyor.
Delikanlı Go Wins maçı ve sonrasında Cem Jackson S C Belial.
Şimdi bir e, ikili devam edebiliriz aslında.
Tamam, ikili devam edelim.
Aha.
Güzel çünkü double time.